Evet, değerli Zeybek ekibimizi hem tebrik ediyoruz, hem teşekkür ediyoruz.
Evet, Ramazan e, Hocam e, ve Sultan Hocam birlikte e, çalıştırdılar e, Zeybek ekibimizi. Şimdi Sultan Hoca'dan size bahsettim. Ramazan Hocam, e, ben çocukluğumdan beri tanıyorum. E, Ramazan abi e, diyorum ona. Ramazan abi e, hem ilaç sektöründe de birlikte çalıştık yıllarca ama ondan öncesi Gazi Üniversitesi Beden Eğitimi e, bölümü mezundur ve halk oyunlarına e, babam e, Enver Keskin e, önderliğinde başlamıştır. E, o da çok uzun yıllar, kaç sene oldu halk oyunları?
Saymayalım. <laughs>
<laughs> Evet, evet. Şimdi e, Ramazan hocama e, plaketini vermek üzere babam Enver Keskin, halk oyunları e, duayeni, e, Türkiye'de e, bu konudaki otörlerden e, bir tanesi, bu konuda kitapları e, olan, e, hem benim de hocam, hepimizin hocası, hocaların hocası e, Enver Keskin e, buraya davet ediyorum efendim. Şimdi ben babama vereyim mikrofonu, o Ramazan Hoca'yı daha iyi anlatır.
<clears throat> Ramazan, benden hiç kurtuluşun yok senin. <laughs> Yılları e, söylememek gerekiyor mu bilmiyorum ama ben söyleyeyim. elli yıl falan oldu değil mi? Evet. Arkadaşlar hepinizi kutluyorum. Başarılısınız. Tebrik ediyorum sizi. Değerli konuklar, şu konuyu e, gündeme getirmek de istiyorum. Her şey güzel ama kendi kültürümüz, kendi öz kaynağımız, işte Efe'miz, kızanlarımız, bunlar çok önemli. Evet, diğer danslar da çok güzel. Hobi, evet, Murat ne güzel anlattı. Ama kendi kültürümüze sahip çıkmamız lazım. Ben Okan Üniversitesi'nde bir ara çalışıyordum. Orada eşli danslar diyordum. Çocukları davet ediyordum çalışmaya. beş yüz kişi geliyordu. Türk halk dansları diyordum. on on beş kişi geliyordu. Yavrum diyordum, önce kendi kültürünüzü öğrenin. Sonra sirtakiyi öğrenin, flamenkoyu öğrenin, ne öğreniyorsunuz öğrenin. Ama önce kendi kültürünüzü öğrenin. Ben bu arada Murat'ı da kutluyorum. Aferin Murat. Gözüme girdin. <laughs> Peki. Tekrar hepinizi kutluyorum arkadaşlar. Ramazan'ın plaketini de takdim ediyorum. Ramazan nice plaketler diliyorum kendisi. Bütün danslarımız.
Zaten seni de öpüyorum, kutluyorum. Çok teşekkürler arkadaşlar. Sizi alkışlıyorum. Alkışlayalım lütfen.
Teşekkür ederim babacığım. Değerli arkadaşlarım, başarı belgelerinizi de şimdi Ramazan Hocam ve Sultan Hocam kuliste sizlere takdim edecek. Tekrar teşekkürler, sağ olun. Buyurun.